Selam. Bugün glutensiz ekmek yapıyoruz. Zaten çok isteniliyordu. Hızlıca paylaşıyorum. İyi dinleyin. Öncelikle malzemelerimi anlatıyorum. Daha sonra hızlıca yapıma geçelim. Şimdi bak bunu yapıyorum ama şunu 1500 gramlığı yapacağız. Suyum 400 milim koydum. Sütüm 2 yemek kaşığı koydum. Ayçiçek yağım 2,5 yemek kaşığı koydum. Hazneme tuzumu hani bu içerisinden çıkan kaşık var ya, onun küçük yeriyle koydum. 1 çay kaşığı. Şeker koymadım. Glutensiz unum 750 gram darttım, ayarladım, hazırladım. Çekirdek içime 50 gram olarak hazırladım. Kuru mayamı da 15 gram olarak 2 yemek kaşığı tepeleme tarttım, hazırladım. Şimdi hazneme koyduklarımı göstereyim. Suyum, sütüm, tuzum ve sıvı yağım haznemde. Şöyle gösteriyorum. Suyum, sütüm, sıvı yağım, tuzum haznemde. Geri kalanlar tartmıştım. Şurada yarım kilo var. Şurada 250 gram var. İkisini 750 gram olarak koyacağım. Şurada 15 gram mayam var. Onu en son koyuyorum. Ve çekirdek için var. Şimdi öncelikle unumu ekliyorum. Şöyle. Tamamını. Bunu da aldım elime, kestim. Bunu da döküyorum tamamını. Mayamı da unumun üzerine dökeceğim. Şeker yok bu arada, tekrarlıyorum. Ve kapattım kapağını. Burada da görünüyor. Bir dakika şöyle bir düzelteyim. 6. Program 6'ya geldim. Niye görünmüyor? Heh. Evet. Program 6'ya geldim. 3 saat 45 dakika. Pişirme seviyemi koyu yapayım. Ağırlığımı da 1500 gram yapıyorum. 3 saat 55 dakikaya geldi ve başlatıyorum. Şimdi bu glutensiz ekmeğimde ben püf nokta olarak şunu paylaşmak istiyorum. Ilık su koydum. Hızlı mayalandırıyorum. Ve böyle bir makinede yapacaksanız asla 1500 gramdan aşağı yapmayın. 750 gramdan aşağı un koymayın. Yani bununla ben asla tutturamadım. Tutturan varsa yazsın. Şu en ideali. Yani kaç gün gider bilmiyorum. Ama bu en ideali. Şeker koymadım.
Siz bilirsiniz. Ben eklemiyorum. Az bir şey üzerine çekirdek ekleyeceğim. Bu arada şundan da bahsedeceğim. Şundan da bahsedeyim. Çok yorum alıyorum. Bildirim sesi. 10 kez 2 kere bildirim sesi geliyor. Biri EDD ekle, biri de RDM miydi? Öyle bir şeydi, hatırlayamıyorum tam. O da mod değişimi. Yani yoğurmadan işte mayalamaya veya mayalamadan pişirmeye gibi mod değişimlerinde gelen bildirim. Normal EDD'de malzeme ekle bildirimi oluyor. Yani isterseniz içerisine çekirdek ekleyebilirsiniz. Ceviz, kabak çekirdeği, bunun gibi malzemeler ekle bildirimi. Ben de o bildirimde ekleyeceğim malzemelerimi. Böyle başlattım. Bak. Göstereyim. Şuradan karışıyor. Mümkün olduğunca kapak açmayacaksın. Özellikle mayalamada açmayacaksın. O kendi kendine karıştıracak. Kıvamını gösteriyorum. Kaşık soktum. Bak böyle sonra sonra toplanacak. Yani bu kadar yumuşaklıkta olmuyorsa bir sorun vardır. Veya mesela suyu arttırabilirsiniz. 750 grama 600 milim koyabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Aslında kaşık sokmamak gerekiyor ama sadece gösterilsin ve iyi anlaşılsın diye. Şöyle. Siz sokmamaya çalışın. Dakikası da bu. Daha var. 3.18'de malzeme ekle uyarısı verdi ama ben eklemeyeceğim. Üzerine süs olarak koyacağım. Yani içerisinde, üzerinde. Siz isterseniz hem içerisinde hem üzerinde. Ben sadece üzerinde istiyorum. Bir süs olsun. Şu an mayalamada bak. Şöyle üzerine çekirdekleri. Evet. Döktüm. Son 3 saat diyelim. Bakalım. Mayalamada olduğu için artık kapağını açmamaya çalışalım. Şöyle gözetleme pencerelerinden de görünüyor. Bir sonraki mod da herhalde yavaş yavaş pişirmeye gelecek. Kalan süre. Ucundan açıyorum, gösteriyorum. Çok güzel mayalandı. Piştikten sonra da görmüş oluruz beraber. Evet. An itibariyle ısınmaya başladı. Şöyle göstereyim. Şu an fazla hareket yok.
Şimdi üzerine çekirdeği fazla koyduğum için üzeri biraz beyaz kalabilir. Yani böyle bir şey istemiyorsanız içine koyabilirsiniz. Çekirdekler şu an kızarmış gibi görünüyor çünkü. Artık siz nasıl dilerseniz. Ama bence üzeri de beyaz olması glutensiz ekmeği kötü mü etkiler bilmiyorum. Tercihe bağlı. Benimki böyle görünüyor. 24 dakikamız. Şöyle göstereyim. Çekirdeklerden dolayı üzeri beyaz. Son 14 dakikamız. Evet, böyle. Bu kadar. 14 dakikamız. Evet, bitti. Üzeri beyaz, üzeri beyaz diyenler için doğru. Çekirdekle kapladığım için beyaz ama bu unla yaptığım için de beyaz olabilir. Bilemiyorum. Kullananlar daha iyi bilir. Benim sürekli kullandığım un değil. Şimdi çıkaracağım. Bir de çıkmış halini görelim. Ama sizden bu makineyle hani yapıyorsanız eğer glutensiz ekmeğinizi hemen kesmemenizi rica ediyorum. Soğusun, daha sonra çıkarınca kesin. Evet, glutensiz ekmek bu makinede böyle oldu. Bak. Şimdi keselim, içini de görelim. Şöyle keseyim. Kamerayı da salladım ya. Bir tane de böyle ortadan keseceğim. Şimdi sıcak kesmeyin derken işte bunu söylüyorum. Glutensiz de yani bence buz gibi olunca kesilmeli ama ben görünüş olması açısından göstermek istiyorum. Hem daha soğuyunca kestiğinizde içini çekmiş olur. Daha güzel bir görüntü olacak. Bak şimdi. Yine de gayet güzel, delikli. Netleştireyim. Bak. Gördün mü?
Daha yaklaştırayım. Hatta flaşı kapatayım, öyle göstereyim sizler için. Böyle daha net belli. Yani biraz <laughs> önce ışıkla sanki şey gibi, içerisi çiğ kalmış gibi. Bak içi böyle. Ama bunu dediğim gibi soğuduğunda kesmiş olursanız içini çekmiş olur. Daha iyi bir görüntü olur. Bak. Şunu da netleştireyim. İçi pişmiş, bembeyaz, delikli bildiğiniz ekmek. Sadece üzerini dediğim gibi çekirdekle kapladığım için bence böyle normal ya da üzeri böyle mi oluyor glutensiz ekmekte bilmiyorum. Yanları, altı böyle. Bu makinede glutensiz ekmekte böyle oluyor. Daha fazlası için abone olmayı, takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.